Allah Allah, gökyüzüne ne oldu böyle bir anda karardı? Allah Allah. Niye böyle oldu acaba? Hii, o da ne? Bir uzay gemisi. Hii, nereden çıktı bu uzay gemisi? Aa, eve ışınlanıyor. Allah Allah. Hii, ışık gönderiyor. Ay, bunu hemen gidip Mustafa Alp'e söylemem lazım. Ay çok korktum. Hii, anneciğim. Ay bizim eve doğru geliyor. Bunu hemen gidip Mustafa Alp'e söylemem lazım. Mustafa Alp neredesin? Mustafa Alp bulamıyorum seni. Ha burada mısın Mustafa Alp? Dışarıda uzay gemisi gördüm. Bak buradan gözüküyor mu? Hayır buradan gözükmüyor. Diğer odada.
Kapı yapma.
Anneciğim doğru söylüyorum. Uzay gemisi gördüm.
Hayır, inanmıyorum sana.
Anneciğim ama doğruyu söylüyorum. Niye yalan söyleyeyim sana? Gördüm dışarıda böyle ışık çıkartıyordu.
İnanmıyorum.
Aa inanmalısın bana ama. Dışarıda gördüm diyorum sana Mustafa Alp.
Bu kilitli bak.
Kapı mı kilitli?
Evet bu.
Ya Mustafa Alp. Aç kapıyı da gir o zaman içeri.
Bu.
Hadi hadi gel bak sana bir şey göstereceğim. Uzay gemilerini göstereceğim. Gel bak inanacaksın bana görünce.
Hadi daha bakayım anne.
Bak gel gel. Gel göstereyim sana da gör. Bak şimdi bak. Mustafa Alp gördün mü? Her yer karanlık olmuş. Bak bak her yer karanlık. Gördün mü Mustafa Alp? <gasps> Gördün mü anneciğim? Gördün mü bak her yer karanlık. Bak şimdi uzay gemisi çıkacak. Nerede bu uzay gemisi?
Böcekte korku. Böcek korku.
Nerede bu uzay gemisi ya? Az önce buradaydı.
Böcekte.
Ah bak Mustafa Alp orada işte. Görüyor musun? Bak.
Onu böcekte korkutayım.
Bak bak geldi Mustafa Alp, gördün mü?
Böcekte korkutayım onu.
Anneciğim böcekle möcekle korkmaz bunlar böyle. Bak gördün mü evin arkasına doğru. Bak bak geziniyorlar Mustafa Alp, gördün mü?
Böcek de dinliyor.
Oradalar, evin arkasına dolaştı, gördün mü?
Böcek inandım.
İnandın mı bana? Gördün mü? Uzay gemileri var.
Gördüm.
Ne yapacağız şimdi? Kaç kaç. Kaç içeri. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
He? Bilmiyor musun? Ama bir şeyler yapmamız lazım Mustafa Alp. Çok korkuyorum.
Bilmiyorum. Ona böcekte korkan ya bu yer.
Bilmiyorum ki annem ya. Neyle korkar bunlar anlamadım. Ne yapacağız şimdi?
Bakın. Bunu yapacağız.
Onunla korkar mı ki?
Korkar.
Sanmıyorum annem onunla korkacağını. Hayır anneciğim onunla korkmaz bence dinozorlardan. Korkmaz korkmaz gel. Seni de alıp giderler, <laughs> gel buraya gel.
Böyle.
Gitme.
Ne?
Ya seni de alırlarsa?
Mustafa Alp kapı mı çaldı? Ya uzaylılar geldiyse?
Hayır.
Gelmiştir, gelmiştir, gitme.
Hayır.
Geldi uzaylılar, gitme.
Hayır.
Mustafa Alp gitme. Mustafa Alp ne yaptın? Ah o da ne? Kek bırakmışlar Mustafa Alp. Alma Mustafa Alp, ya başkası bıraktıysa ya uzaylılar bıraktıysa Mustafa Alp nereye gidiyorsun? Ya şaşkın kapıyı da açık bırakmış. Şimdi uzaylılar girecek içeri. Mustafa Alp sakın yeme onu. Ya uzaylılar sana bir şey yaparsa?
Yeter. Yeter.
Yaparsa sana bir şey, çabuk ver onu geri, atalım onu.
Hayır.
Kesin uzaylılar bıraktı onu.
Hayır. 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 Hayır.
Anneciğim onu kesin uzaylılar bıraktı. Şimdi sana da bir şey yapacaklar. Ya Mustafa abicim ver onu atalım.
Olmaz. Gidelim.
Hayır anneciğim yeme.
Gidelim.
İyi madem ye de gör gününü. Mustafa abi yeme diyorum sana ya. Niye yiyorsun? Ya bak yedin, ne oldu Mustafa abi ya? Uzaylı oldun işte. Ne oldu, gözlerin gözlerin değişti her şeyin ya. Ama sana yeme dedim aşkım ya.
Burada da bakın.
Niye yiyorsun?
Burada da bakın anne bak.
Niye yedin onu? Ben sana yeme demedim mi? Şimdi nasıl düzeleceksin? Hı?
Bilmiyorum.
Hala da yemeye devam ediyorsun. Bir daha yiyor ya. Yemesene oğlum. Niye yiyorsun? Bak uzaylı oldun.
Okay, dediler.
Yiyorsun işte sen. Nasıl düzelteceğim ben şimdi seni?
Bilmiyorum.
Okus pokus yapsak düzelir mi acaba?
Hayır, poka kapan gideyim.
Hayır, portalla da düzeleceğini sanmıyorum ben senin. Neyse bir okus pokus deneyelim bakalım. Okus pokus. Mustafa Alp eski haline dön. Mustafa Alp bakayım sana. Ah işte döndün eski haline ya. Ver ver çabuk. Hayır hala yiyor ya. Allah'ım ya Rabbim, boğazı da durmuyor ya. Yemeyeceksin artık bu keki. Uzaylı oldun çıktın ya. Bir bakayım bakayım.
Bilmiyorum.
Gitmişler mi? Aa gitmişler Mustafa Alp. Bak keki verdiler gittiler. Ya düzeltemeseydim sen de onlarla beraber gidecektin.
Niye?
Seni de alıp götüreceklerdi uzaylı olduğun için. Bu keki hemen atıyorum çöpe.
Al.